Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alparslan. Bugün sizlerle beraber Five Nights at Freddy's nasıl indirilir bunu göstereceğim. Öncelikle YouTube'a giriyoruz. YouTube demişim, Google'a giriyoruz. Sonra buraya FNAF APK yazıyoruz. APK. FNAF APK. Sonra en üstte Android Oyun Club çıkacaktır. Five Nights at Freddy's tüm kilitler açık modu APK Android Oyun Club şu. En üstte çıkar zaten. Ona tıklıyoruz işte arkadaşlar o siteye. Sonra bizi böyle bir sayfaya atıyor. Birazcık aşağı indiğimiz zaman şöyle bir şey. Bak şurada yeşil. Five Nights at Freddy's Full APK yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Sonra yine buraya atıyor. Yine aşağı iniyoruz ve oyuna devam ediyoruz. Dedik. Sonra bizi yine buraya atıyor. Bu birazcık işlemi birazcık uzun süre yapmanız gerekiyor. Sonra burada uzun yazıya tıklıyoruz arkadaşlar. Yedek linke tıklamayın. Direkt uzun yazıya tıklayın. Sonra bizi böyle bir yere atıyor. 8 saniye bekliyoruz. Ha bu arada arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Eskisini yaparsanız 6 saniye, yenisi 8 saniye oldu. Artık 8 saniye işte. Beklediğiniz zaman APK indir yazıyor arkadaşlar. APK indire tıklıyoruz. Sonra burada lütfen bekleyin diyor. Beklemeyin. İsterseniz bekleyin. Yükleniyor, lütfen sayfadan ayrılmayın diyor. <clears throat> İşte ondan sonra şurada böyle bir tane telefon numarası girin diyor. Tabii ki de telefon numarası girmeyeceğiz. Şuradan şöyle şuradaki çarpıya, şu an şuradaki mobizen ekranın olduğu yere tıklayın arkadaşlar. Çarpı yani. Çarpıya tıkladığımız zaman bizi şöyle Rusça bir tane yere atacak. Rusça bir tane sayfa. İşte bizim amacımız şuraya basmak. Burada bir tane yazı var. Buraya tıklıyoruz. Sonra şuraya basıyoruz. Şurada bir tane tik olmayacak. Siz tiki doldurun. Sonra buradan evet deyin. Dosya zararlı olabilir. Arkadaşlar kesinlikle zararlı değil. Ben şu anda bütün korumaları kapattım bu tabletteki. Hani olsaydı şu anda buna zarar verir ki ben bunu bir sürü indirdim, yine de indir deyin. Sonra dosya indiriliyor diyor. Ayrıntılara tıklayın. Ve FNAF Mod Android Oyun Club APK. Arkadaşlar bu bir dosya, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dosya indirildi ve yukarıda dosya indirildi diyor arkadaşlar. Aç deyin. Five Nights at Freddy's. Bu uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Yükleyin arkadaşlar. Şu anda yükleniyor. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Uygulama yüklendi. Bitti. Sonra buradaki öğeyi silebilirsiniz. Zaten indirildi. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.